Bir kayba daha tahammülümüz yok. Denizli Barosu önceki dönem başkanlarımızdan Muğla Barosu'na kayıtlı Avukat Erdal Çam altı gün önce daha evvel davasına baktığı müvekkili tarafından sadece mesleki faaliyeti nedeniyle katledildi. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında Servet Bakırtaş bakmakta olduğu bir dosyanın karşı yanı tarafından ofisinde katledilmişti. Bakırtaş'tan bir yıl önce İstanbul Barosu'na kayıtlı genç meslektaşımız Avukat Ersin Aslan haciz işlemleri için bulunduğu görev yerinde göğsünden vurularak katledildi. Ersin Aslan'ın katlinden birkaç ay sonra Konya'da avukat Asilcan Tuzcu boşanma davasını üstlendiği müvekkilinin eşi tarafından bıçaklandı. Zanlı meslektaşımızı peruk takıp evinin girişinde beklemişti. Avukat Asilcan Tuzcu saldırı sonrası bir gözünü kaybetti. Asilcan Tuzcu'dan tam bir yıl önce İstanbul Barosu'na kayıtlı meslektaşımız Avukat Savaş Baş ve Avukat Necati Çakmak Ankara'da haciz işlemleri sırasında bıçaklı saldırıya uğradılar. Yaralanan meslektaşımız Savaş Baş halen bu saldırının izlerini taşıyor. Henüz üç hafta önce Afyonkarahisar Barosu'na kayıtlı meslektaşımız Avukat Hakkı Cihan Coşkun tarafı bile olmadığı, yalnızca mesleki dayanışma kapsamında yetki belgesiyle iştirak ettiği haciz işlemi sırasında iş yeri sahipleri ve çalışanlarının saldırısına maruz kalarak yaralandı. Sloganlar, saldırılar olay yerine intikal eden jandarma personelinin yanında da devam etti. Ve bu durumda bile serbest bırakıldılar. Üç gün önce Nevşehir Barosu önceki dönem başkanlarımızdan Avukat Mustafa Necmi Öncül takip ettiği dosyanın karşı yanı olan iki kişi tarafından darp edildi. Bu saydıklarımız her gün ve yaşamın her alanında sistematik halde yaşanan avukata yönelik şiddetin yaşam hakkına dönük ve can yakıcı çok sayıda örneğinden yalnızca birkaç tanesidir. Avukatlar her geçen gün daha fazla öldürme, yaralama, tehdit, hakaret gibi saldırıların mağduru haline geliyor. Bazen sözlü, bazen silahlı olan, bazen müvekkilden, bazen karşı taraftan kaynaklanan ve yaralama bazen, bazen de ölümle sonuçlanan bu saldırıların değişmeyen ortak bir yönü var.
Avukatların bu saldırılarla karşı karşıya kalmalarının nedeni yalnızca mesleki faaliyetlerini yerine getirmeleridir. Münferitmiş gibi görünen bu saldırılar aynı zamanda avukatlık faaliyetine, savunmaya, dolayısıyla adil yargılanma hakkına ve adaletin tesisine yöneliktir. Avukata yönelik şiddetin temelinde avukatın mesleki faaliyetleri, görevlerini yaparken müvekkilleriyle özdeşleştirilmeleri ve savunma hakkının etkin kullanılması için mücadele ederken bu görevin ifasını önleme niyeti yer almaktadır. Bizler avukatlık mesleği kapsamında gerçekleştirilen faaliyetlerin niteliği, çekişme ve uyuşmazlık içerdiğini biliyoruz. Avukata yönelik şiddet toplumun genelinde gözlenen şiddet eğiliminden veya diğer meslek mensuplarına yönelik şiddetten daha önemli farklılıklar içermektedir. Bu nedenle avukata yönelik şiddete ilişkin gerekli adımlar atılarak özel önlemler alınması elzemdir. Avukata saldırma pervasızlığını gösteren saldırganlar bu cüreti mesleğin itibarsızlaştırılması çabasından ve cezasızlık politikalarından alıyorlar. İnfaz kanunlarında yapılan değişiklikler cezasızlık politikalarını daha da derinleştiriyor. Avukata yönelik şiddetle ciddi bir politika benimsenerek mücadele edilmediği sürece tekil vakalarda verilen ancak infaz düzenlemeleri nedeniyle göstermelik kalan cezalara yol açması mümkün değildir. Türkiye Barolar Birliği'nin avukata yönelik şiddetle ilgili olarak dört Nisan iki bin yirmi ikide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, sekiz Temmuz iki bin yirmi ikide Adalet Bakanlığı'na yapmış olduğu başvurularda dile getirilen kanunun öncelikli gündem maddesi haline getirilmesi, Meclis Araştırma Komisyonu kurulması, zorunlu tedbirlerin derhal alınması ve mevzuat çalışması yapılması şeklindeki açık, somut, net talep ve önerilerin bir an evvel karşılanması avukatlar için olduğu kadar yurttaşların savunma hakları için de zorunludur. Çünkü avukata yönelik saldırı yurttaşın savunma hakkına yönelik saldırıdır. Bugün buradan bir kez daha haykırıyoruz. Mesleğimizi yaparken, görevimizi ifa ederken can veriyoruz. Avukat tehdit altındaysa hak arama özgürlüğü de tehdit altındadır. Bizler dava dosyalarının tarafı değil, vekiliyiz. Vekalet etmek mesleğimizin gereğidir. Biz bu görevi üstlenmezsek adalet işlemez. Bize saldırıların, bize saldıranların bile muhtaç oldukları savunma hakkı kullanılamaz hale gelir. Bizler bu görevi şu veya bu şekilde kişilerin menfaati için değil, adil yargılanma hakkının hayata geçirilmesi için yerine getiriyoruz.
Acil talebimiz şudur. Yeni yasama döneminde Anayasanın doksan sekizinci ve Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün yüz dört ve yüz beşinci maddeleri uyarınca meclis araştırılması açılmalı. Konuyla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu kurulmalıdır. Türkiye Barolar Birliği'nin Adalet Bakanlığı'na sunduğu önerilerde yer alan gerekli düzenlemeler acilen hayata geçirilmelidir. Devletin tüm kurumlarında ve yurttaşlarda avukata yönelik şiddetin engellenmesiyle ilgili farkındalık yaratılmalı ve buna ilişkin somut çalışmalar hayata geçirilmelidir. Tek bir kayba daha tahammülümüz yok. yüz seksen bin avukat, barolarımız ve Türkiye Barolar Birliği olarak avukata yönelik şiddetin normalleştirilmesine izin vermeyecek, onurla ve asla vazgeçmeden ortak mücadeleyi sonuna kadar sürdüreceğiz. Meslek şehitlerimizi hep birlikte saygıyla anıyoruz. Mesleğimizi, meslektaşlarımızı ve yurttaşlarımızın haklarını sahipsiz bırakmayacağız. Kamuoyuna saygıyla duyururuz.